Kavurmanın kralı abi.
Hamza yeğenin orada. Açılışı bir on yapıyoruz Allah izin verirse.
Buyurun gelin karın altında. Oğlum oraya baksana. Evet abi, kavurmanın da nedeni.
Ne yapıyorsun dayı?
Vallahi dayı saç kavurması yapıyoruz. Hep beraber yiyeceğiz.
Allah izin verirse değil mi?
Hoş geldin, şeref getirdin. Aynen baba. Allah izin verirse yiyeceğiz. Şimdi soğanımızı...
Çanlar eşliğinde biz saç kavurması yapıyoruz değil mi?
Aynen. Aynen.
Hamza'yla. Hamza'yla saç kavurması yapıyoruz.
Merhaba arkadaşlar, selamun aleyküm.
Açılışı yapıyoruz.
Dayımız gelmiş. Hoş gelmiş. Etimiz pişti tabii ki.
Şimdi şeylerini ekliyor.
Güzel doğada.
Etimiz işte böyle oluyor. Odun ateşinde.
Evet. İşte böyle bak. Böyle soğanlı biberimizi.
Aşçımız Hamza Usta.
Evet. Aşçı Hamza Usta. Buyurun gelin. Buyurun gelin, hep beraber yeriz.
Soğanıyla biberini ekledi. Allah izin verirse.
Evet. Bismillah.
Şimdi karıştırıyor, karışım yapıyor.
Korkmayın, çok kalabalık olduğumuz için ondan böyle çok soğan var. Hepsi ayarlı. Değil mi dayım?
Şimdi o Allah izin verirse o kendini çekti mi şey yapacak.
Evet.
Harla dayım ateşi de.
Bismillahirrahmanirrahim. Koyuyoruz abi böyle. Şöyle koyalım. Evet, az daha ateşleyelim.
Hamza Usta'nın burası işte burası.
Evet, buyurun buyurun gelin abi.
Çıkın çıkın gelin de.
Aynen.
Odun ateşinde.
Bunların altında da iyi tatlı olur dayı.
Kar da yağıyor. Komple kış kar yağmadı. Şimdi kar yağıyor arkadaşlar.
Evet, yaz günü kar yağıyor.
Şimdi kar yağıyor. Şuradan size ateşi de göstereyim şu anda. Gideyim ateşi de göstereyim şöyle.
Eskiden banyo yaptığımız kazan. Kestik.
<laughs> Soba yaptık diye.
Şimdi yemek yapıyoruz.
Soba yaptık değil mi dayısı?
Tabii dayı.
Olmaz diye bir şey yok. Demokraside
Şey olur, her şey olur.
her şey olabilir. Demokraside çare tükenmez. Biri biter, öbürü başlar.
Kuşlara yetiştirelim.
İftara yetiştirelim dayı.
Yetişir yetişir, Allah'ın izniyle yetişir ya. Şöyle. Hamza Usta odun kırıyor.
Odun koyuyoruz abi.
Şöyle bir karıştıralım.
Evet, karıştır dayı.
Evet, şöyle bir karıştıralım. Oo. Yemek keyfimize birazdan.
Tabii ya. Kavurmaya vuracağız az sonra arkadaşlar.
Saç kavurması arkadaş bunun adı.
Buyurlarız.
Bunun adı bilmeyenler varsa saç kavurması.
Evet. Öyle lokantalardaki gibi haşlanma hemen getir gel yok.
Bu saç kavurması böyle olur arkadaşlar.
Lokantalarda hemen haşladıklarıyla al sana saç kavurması.
Bugün de böyle olsun dedik ha.
Tabii. Evet. Hemen domatesimizi de elimize koyuyoruz.
Hamza Usta domatesini de kıyıyor.
Evet, kabuklarını soymayalım, fazla sulanmasın.
Hamza Usta bu işi biliyor arkadaşlar. Kimin yani ya?
Eyvallah dayı. Buyurun gelin, canınız çektiyse. Hiç sıkıntı yok.
Bakın. Saç kavurmasını işte hazırlığını hem burada hem yapıyoruz hem şey yapıyoruz. Hem hazırlığı da burada. Aynı dağlarda çobanların yaptığı hesabı. Değil mi dayım?
Evet, hep böyle yaparız. Hep böyle doğal. Bizde doğal dayı.
Evet. Arkadaşlar görüyor musunuz? Ateş nasıl harladı? Bakın. Dayım arkanda kamera var.
Evet dayı gördüm.
Oo! Dayım boğulmaya başlamış.
Az daha kavrulsun dayı önce. Soğanlar.
Altı çok yandı ya.
Bak domatesini atacağız zaten.
Hemen domatesini dökmen lazım. Alta tutmaya başlamış.
Sen onu çevir. Bir şey olmaz o, bir şey olmaz. Şimdi domatesini onun içine gömdük mü var ya.
Hı hı.
Oo, tabak gibi kalır o.
Biliyorum. Biliyorum dayım biliyorum.
Dur dayım. Bir dakika. Özel baharatımızdan atalım.
Sen şu yandan geç. Şu yandan geç.
Tamam.
Biraz şey. Şuradan geç şuradan. Şuradan şu yanda geç.
Tamam. Yeter o kadar.
Tamam.
Karıştır dayı sen onu. Evet abi.
Hamza elini alırsan sen çeksen.
Çekeyim. Neyi? Şey mi?
Yani şöyle elini al.
Hı hı.
Görünüyor zaten, görünüyor. Hep çeker. Sen sapından tutuyor tabii. Hiçbir şey yapmana gerek yok.
Evet dayım.
Sadece çekecek.
Evet dayım. Evet arkadaşlar. Saç kavurma buharlı böyle.
Görüyorsunuz işte. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Saç kavurmamız bu işte.
Öyle böyle öyle böyle değil vallahi. Buyurun gelin. Dayım vay dayım vay. Usta yapıyor abi. Usta yaptı.
Sağ olayım.
<laughs> Sen de sağ ol dayı, ne demek. Neyse şunu bir al.
Ben onu ayarlarım.
Ben şunun şeyini bir vereyim.
Domatesini mi vereceksin dayım?
Dur ya, şurada az bir tereyağı var. Tereyağı koymadım buna.
Ben şöyle çekeyim seni güzelce.
Ben bir bakayım. Evet. Evet, tereyağı veriyoruz abi.
Oy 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 oy, şuna bir bak ya.
Oh.
Açılışı yaptık arkadaşlar bugün. Bugün böyle olsun dedik.
Evet.
Ramazan'ın ilk günü açılışı yaptık.
Evet, saç kavurmayla yapıyoruz.
Bakın arkadaşlar. Biz böyle yapıyoruz saç kavurmasını. Sizler de nasıl yapılır bilmiyoruz. Biz böyle yapıyoruz.
İlk önce har ateş abi. İlk önce kısık ateş, sonra kavrulacağında har ateş veriyorsun.
Ha.
Yemedi adımda yat. Abi. Kavurması.
Saç kavurması böyle olur arkadaşlar. Demedi demeyin.
Tereyağımızı erittikten sonra domatesimizi atacağız.
Demedi demeyin arkadaşlar.
Bu arada şimdi tuzunu vermeyin. Tuzunu verirseniz et sertleşir.
Hamza Usta domatesini koyacak mı gari?
Evet usta. Hemen
Hemen
işi yapıyoruz. Az daha kavuralım.
maşallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar bak. Domates ile etin buluşma anı.
Evet.
Cos yaptı bak. Duydunuz değil mi sesi? Ya işte. Şimdi domatesi alta gömülüyoruz.
Evet, ondan sonra fazla karıştırmıyoruz. Tuzunu atıyoruz.
Ha.
Ve kapatacağız.
Bir harmanlıyoruz, kapatıyoruz, tamam.
Evet,
Şimdi arkadaşlar tuzunu koyuyoruz bakın. Bakın görüyor musunuz? İşte saç kavurması bu arkadaşlar.
Oruç olduğu için az atıyoruz. Sonra yine atarız.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Bak odun ateşinde saç kavurması. Kral Usta burada.
Eyvallah. Eyvallah dayı.
Aslında Müslüm eşliğinde yapacaktık ama
Evet, bugün Müslüm çalmıyoruz.
yo, Müslüm çalmıyoruz. <laughs> Arkadaşlar kavurmamız oldu.
Şimdi dinlenecek abi.
İyi seyirler. Şimdi dinlenmeye alıyoruz biz bunu. İyi seyirler arkadaşlar. Dayım demek istediğim bir şey var mı?
Hepiniz Allah'a emanet. Canınız çektiyse buyurun gelin. Hiç sıkıntı yok.
Aynen. Yaparız. Hiç sorun yok.
Hiç sorun yok.
Açılışı bir oyun yapalım dedik.
Eyvallah. Allah'a emanetsiniz.
Hadi Allah'a emanet olun. İyi seyirler.